Bursa Büyükşehir Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında farkındalık oluşturacak etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Rengimiz Bir temasıyla engelli bireyler Merinos Parkı'nın iç duvarlarını resim çalışmalarıyla adeta tabloya dönüştürdü.
Bütün engelli arkadaşlar burada stres atabiliyor. Kendi düşüncelerini özellikle dile getiremediklerini burada bayılarak dile getirmiş oluyor. Güzel bir etkinlik. İnşallah daha büyük bir etkinlik olur. Çünkü daha çok kitle iletişim olursa daha çok arkadaşlar hani sözle dile getirmediklerini resimle dile getirirler.
Güzel bir duygu. Sonuçta bir şeye imza atmak çok güzel bir şey. Anı olarak kalacak. Teşekkür ediyorum Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir etkinlik oluşturduğu için.
İlk defa böyle bir şeye katıldım. Resimlerle belki kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hepimiz aynıyız. Engel diye bir şey ben görmüyorum. Herkes de öyle görmesini istiyorum.